Herkese selamlar dostlar. Bugün Kader Hazinesi adı altında bir etkinlik gelmiş. Bunu hemen bakıp bir değerlendirelim. Sizlere göstereyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada gördüğüm kadarıyla Pacific Rim etkinliği gibi bir etkinlik gelmiş. Aşağıda yine aynı mevzular var. Şu kasa kartı falan toplanıyor gördüğüm kadarıyla. Şurada evet bak Dingin Çay Evi diye kale teması gelmiş. Dingin Çay Evi şöyle göstereyim size. Menzil saldırı desteği veriyor. Menzil max CP veriyor arkadaşlar. Şimdi tabi bunu alabilmek için şurada 300 tane artık bu puandan toplamak lazım. Bunun da gidişatını artık oynayarak anca bilebiliriz. Ne veriyor, nasıl yapıyor falan diye. Evet. Burada paketler bölümünde bir tane veriyor. Geri kalanı kader sikkesi diye paketlerden alıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir tane sallayalım. Ne verdi? Evet. Yıldız dileği sandığı vermiş. Evet. Bir tane çevirmeye bir puan attı arkadaşlar. 300 puan lazım kale teması almak için. Şimdi şurada 50 puanda 7 günlük var. Zaman sınırlı. Şurada 100 kasa kartı var. 150 tane açtığınızda. 200 tane açtığınızda burada sakin çardak diye dekorasyon var. Burada önemi nerede? Şurada max enerji demiş 1800. Bir de piyade max CP 7.5 vermiş arkadaşlar. Tabii ki ikisi daha önemli. Sonra da dekorasyon puanı var. Ha, bu orada görünüyor herhalde. Bak bu yoktu öncekilerde herhalde. Şimdi güncellemeden dolayı falan arkadaşlar daha tam takır yerine oturmamış bazı şeyler. Bu ne ya? Bak toplama aşaması. Evet. Çevir kazan. Şunlardan da kader hazinesi. İlginç arkadaşlar. İlginç bir yerdi yani. Şuraya bakayım bir daha.
Şiirsel manzara temalı dekorasyon. Evet. Güzel bir dekorasyon arkadaşlar. Şurası. Evet, bu kale teması. Bu da herhalde alınacak eşyalardan vermiş. Bir değişik olmuş tabii ki. Şöyle baktığımız zaman burada da bir ödül çatısı altında bir şeyler yerleştirmişler. Şöyle göstereyim kısaca. Burada toplama aşaması var. Evet. Yol olarak falan. Evet. Oyun gittikçe ilginçleşmeye başlamış durumda. Şimdi arkadaşlar şurayı gösterdik diyelim. Direkt ödüllere gidelim biz. Burada hazine kasasında neler var ona bakalım. Buradan alınabiliyor zaten. Bu seviyesi arttırılabiliyor bu sakin çardağın. İşte maksimum şu aşağıda görüldüğü kadar arttırılıyor. Şurada taş yol demiş mesela. Taş yol. Buna zaten diğer tarafta baktık. Bambu çiti 2 demiş. Bambu çit 2. Bu 2x değil herhalde arkadaşlar. 2 demiş ama. Şimdi burada da zaten kasa kartı olarak alınıyor. Fazla bir kasa kartı istememiş ama diğerleri zaten bakalım hangisi daha çok harcatacak arkadaşlar. Ben de bekliyorum. Şu tam görünmüyor. Köz filiz olarak gelmiş. Süvari Max CP ve piyade sav olarak vermiş. Artı 12 yine iyidir arkadaşlar. Tabi 35 tane almak lazım buna yıldız ve yükseltme yapabilmek için. Onun haricinde de zaten eser sikkesi gelmiş. Kayıt aynı şekilde. Şimdi size bir yandan da öneride bulunayım. Eser sikkesiyle kayıt falan geçin arkadaşlar. Öncelik olarak etkinlik üzerinden hani bir şeyler almaya bakın ya da size lazım olan şeylere bakın. Kayıttır, eserdir, bunlar sonraların işi. Kale yıldız parşömeni mesela olabilir. Kadim kitap lazım olana olabilir. Anlaşma sandığı mesela lazım olana aynı şekilde olabilir, alınabilir. Ha bunlar tamamsa da sadece etkinlik malzemesi üzerine çalışın. Hız getirmişler direktmen hız alabilirsiniz diye. Korkunç sandık var. Köz sandığı var. Yıldız taşı seçim sandığı var. Şampiyon sandığı var. Mana kristali ve yine en son küçük bir hızlandırıcı koymuşlar. Şimdi baktığım zaman zaten bunlar sınırlı arkadaşlar. Günlük değişmiyor. Satın alma sınırı bitiyor. Yani şundan 5 kez aldım mı bitiyor örnek. Günlük değişmeyecek.
Evet. Böyle hazine kasası bu şekilde gelmiş. Dediğim gibi eğer alttakiler sizin tamamsa zaten etkinlik üzerine oynayacaksınızdır. Zaten full olarak takılan kaptanlar da bunların seviyesini arttırmak üzere oynar. Bunun haricinde şunlar falan arkadaşlar görüntüden ibaret. Dediğim gibi bu görüntü yarın öteki gün umarım herkes birbirinin kale görüntüsünü içeriden de görebilir diye umuyorum. Farklı oyunlarda böyle tarzlar var. Şu an burada bizde yok. Başkasının kalesine tıklayıp acaba içerinin dizaynını nasıl dizmiş diye göremezsin. Sadece sıralamadan görebiliyorsunuz. O da arkadaşlarınızın değil, işte dünya sıralamasındakilerin falan. Bu şekilde hazine sandığı koymuşlar. Günlük kader sikkesi paketi demiş. Şunlar da arkadaşlar yeni geldi. Şu %3500 güya indirim yapılmış herhalde. Halbuki ne alaka? Evet, şöyle bakıyorum. Umarım bir tane çevirmeye bir puan gelmiyordur. O eğer öyleyse sıkıntılı. 300 puandı çünkü. 300 puana siz düşünün, bir tane kale temasını almak ne kadar ne kadar pahalı olur yani sizin gözünüzden değerlendiriyorum. Sıkıntılı yani. 240 tane veriyor. Tamam, bunu harcarken burada şurası için birikim yapılır. Ve şurada bazı şeyler alınır mesela ama yani bu temaya gidebilmek için o da değer mi değmez mi? O bir sıkıntılı iş arkadaşlar. Kalkıp da bunun bir tanesi bir puana denk gelirse bu 300 tane çoğunuz alamaz yani. Evet, kendi yorumumuzu da bu şekilde katmış olalım. Şuradaki ödüllere bakalım arkadaşlar. Şimdi 10x demiş. Ben buranın düzeltileceğini düşünüyorum. Şu alanın. Bu bence bir günden ibaret olmaz. Şimdi bu bir gün olarak göstermiş aslında burada da. Bunun süresi bence uzayacaktır. Buna bu şekilde bakmayın. Bence onun süresi uzayacak arkadaşlar. Yani burada da şeyi veriyor. Nasıl oynanır? Evet. Sembolleri topla diyor. Evet. Paketleri gösterdik. Burayı gösterdik. Çarpan. Otomatik oynatabilirsiniz. Bu şekilde bir etkinlik olmuş arkadaşlar. Şimdi şöyle bakıyorum. Acaba orayı destekleyici bir şey var mı? Şu anlık yok görünüyor. Şurada şiirsel manzarayı zaten öteki tarafta gösterdim. Bunları topluyorsunuz herhalde arkadaşlar. Bak, toplama aşaması 10 tane 10 tane. Bunlardan 10'ar tane toplayarak. Evet. Bu şekilde bir manzara göstermiş.
Evet, yani iki bölüm halinde gelmiş. Bir diğer taraf oynanılan taraf, bir de şiirsel manzara olarak böyle dekorasyon koleksiyonu ve kader hazinesi olarak etkinliği koymuşlar arkadaşlar. Buradan şeyi de söyleyeyim. 30 Ağustos'ta arkadaşlar artık büyük bir orada final oynanacak. Orada yarışma var, savaş var. Zaten bununla ilgili çok açıklama yaptım. Orada herkese eşit şartlarda etkinlik kaleleri dağıtılacak. Onlar orada ayarlamalarını yapıp kendilerine göre ayarlayıp orada savaşacaklar arkadaşlar. Bu şekilde canlı yayında çevrim içi olsanız da çevrim dışı olsanız da orada hediyeler falan dağıtılacak. Onlara da dikkat edin. İzlemenizi tavsiye ederim. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.